Türkiye Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan yeni havalimanı yatırımlarının temel atma törenine katıldı. Arınç törende yaptığı konuşmada Kıbrıs için zor şartlar altında ulaştığımız siyasi, ekonomik ve sosyal seviye bir başarı öyküsü olmaya adaydır ifadelerine yer verdi. Türkiye Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Kuzey Kıbrıs'ta işletme hakkı özelleştirilen bir havalimanında yeni yatırımların temel atma törenine katıldı. Yeni pist, terminal binası ve çevre yollarını da kapsayan yatırımların temelinin atıldığı törende konuşan Bülent Arınç, "İnşallah bundan sonra her fırsat bulduğumda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ziyaret edeceğim. Tabii Ercan Havalimanı'ndayız. Ercan ismi çok önemli. Dolayısıyla bir vefa borcu olarak rahmetli şehit albayımız Fehmi Ercan'ın da aziz hatırasını yad etmek istiyorum. Kıbrıs Türk'ünün özgürlük mücadelesinde Şehit Ercan gibi bu topraklarda şehit olmuş binlerce kardeşimizin, soydaşımızın olduğunu biliyorum. Onlara da rahmet diliyorum" dedi. Kıbrıs Türk halkının haksız bir izolasyona rağmen dünyaya entegre olma yolunda önemli mesafeler kat ettiğini aktaran Arınç, bu zor şartlar altında ulaştığımız siyasi, ekonomik ve sosyal seviye bir başarı öyküsü olmaya adaydır. Bugün dünyanın dört bir yanından nüfusunun dörtte biri kadar öğrenciye ev sahipliği yapmakta ve nüfusunun 3 katına ulaşan turist ağırlamaktadır. Önümüzdeki günlerde Türkiye'den adaya gelecek barış suyunun ulaşmasıyla birlikte üretim seviyesinde de bir sıçrama yaşanacağına inanıyorum ifadelerine yer verdi.